Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda nasıl alfa olursunuz onu göstereceğim. Bu arada bugün tren istasyonu haritası vardı gençler PUBG Mobile'de. Onu attım. Onun altına alfa videosundan geldik diye yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada yine açıklama kısmında bütün sosyal medya hesaplarımı paylaştım. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Oralardan da takip ederseniz ekstra mutlu olurum. Şimdi gençler ne yapacağız? Alfa videosuna geçeceğiz. Ondan sonra da güzel bir gameplay oldu. Böyle fakirlikten <laughs> zenginliğe giden bir maç oldu arkadaşlar. Umarım o da hoşunuza gider. Hadi bakalım alfa olmaya. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ilk taktiğimizi göstereceğim gençler. Bu evi biliyorsunuz zaten. Oyunun çok fazla yerinde var. Belki bir 13, 14 ya da 15 tane var. Yukarıda bir tane böyle ışık yanıyor değil mi? Oda var yukarıda. Buraya girdiğinizde şu aradaki bir yer. Biz o odaya giriş yapacağız gençler. Çok kolay. Bunu kapatalım. Buraya geldiğinizde zaten buraya zıpladığınızda şuradan tutunup çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki olay şu. Kafanızı içeri sokuyorsunuz abi. Hızlı koşmayı otomatik basıyorsunuz. Bazen hemen yapmayabilir. Buradan hemen kaykaya basıyorsunuz abi. İçinde zıplıyorsunuz sürekli. Gördünüz mü? Bir dakika. Şimdi girdik. Şu an içindeyiz abi. Çok da zor değil aslında ama bazen olmayabiliyor. Kafanızı içeri sokuyorsunuz. Otomatik koşmaya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada bekliyorsunuz. Buradan çıkış yok. Burası kapalı. Ama şu yanlardan çıkabiliyorsunuz. Bildiğiniz burası Fatih'e <laughs> kasma bölgesi gibi bir şey. Ama tabii yine biz raporumuzu edelim. Zaten bunları rapor etsek de çok şey olacağını zannetmiyorum. Neden derseniz etkinlik zaten. Ama güzel bir taktik yani. Şimdi bir diğer taktiğimize geçeceğiz arkadaşlar. Onun için bir tane de bize bir kardan adam lazım. Hadi kardan adam almaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi adaya geldim. Burada da birazcık ne yapacağız? Bir tane buldum. Kaç tane daha toplamak lazım. Ne olur ne olmaz. Gelen var mı? Yok gibi, güzel. Bir tane buldum ama ha, bir tane daha var. Ha, bu değil. Şuralara bakalım.
Aha, iki tane var burada. Hangisi? Aha, bir tane daha bulduk kardan adam. Oo, bir tane daha bulduk. Şuraya çıkalım. Burada var mı? Burada da var. Gelen var mı? Gelen yok gibi. Şu an 3 tane kardan adamım var. Şuradan da bir bakalım, çıkalım abi ondan sonra buradan. Ha, şurada da bir tane yumurta. Bu altta 2 tane gördüm. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi kardan adamları topladık. Bu taktik çok güzel. Efsane bir taktik. Yani alfa <laughs> olabileceğiniz bir taktik pusucu bakımından arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yine yılbaşı evlerinden bir tanesine gideceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi evimize geldik. Kardan adamımız var. Burada oyunun sesini kısacağım. Neden derseniz şuradaki müzik çok fazla geliyor. Şimdi abi burada size çok güzel bir taktik göstereceğim. Birkaç tane. İnanılmaz işinize yarayacak. Tamam mı? Şunu şuraya atalım. Biraz çok yakın oldu gibi ama. Bir dakika. Tamam. Araba tepeye gidiyor. Sıkıntı yok. Bunu biraz daha ileriye atabilirsiniz. Kardan adamı tabii. Buradan buraya çıkıyorsunuz. Buradan buraları kesebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahatlıkla. Tamam mı? Bir tanesi bu. Bir diğeri. Bir dakika. Şunun üstüne atlayacağız ve en güzel taktiklerden bir tanesi de o arkadaşlar. Tam bir alfa pusucu taktiği. <laughs> Çıkamıyorum. Ha, şöyle. Şurası. Abi buraya yatın, tamam mı? Adam buradan geliyor mu? Şöyle kapıda indirin. Çok rahat. Veyahut da bekleyin burada, adamı şamar olana <laughs> çevirin. Adam sizi fark etmez. Az size tavsiyem şu karşıya atlamanız. Şuraya. Yani şu yan tarafa. Buraya da atlayabilirsiniz aynı şekilde. Oraya atlayın abi. Tamam mı? Adam kapıdan girdiğinde zaten sizi hiç görmeyecek. Burada da göremez ama orada daha bir şey olur. Şöyle şunu bir geri çekelim.
Buradan şu karşıya atlar mı merak ediyorum. Aynen, bir diğeri de burası gençler. Buradan da bu taraftaki adamları kesebilirsiniz abi. Yani bence çok işinize yarayacak bir taktik. Şurada da kesebilirsiniz. Buradan şu karşıya biraz atlamak zor olabilir çünkü atladık. Aynen bak buraya da geldik. Burada bekleyin abi. <laughs> Zoom açmaya gerek yok. Burada birinci şahsa geçerseniz daha mantıklı olacak. Şöyle şu şekilde adamı indirebilirsiniz. Veyahut da adam buraya içeriye girdiğinde indirebilirsiniz. Ya bence güzel bir taktik. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Atlayacağım bölgeye hemen şöyle bir işaretleyeyim. Solo vs Squad hızlı maçımıza hoş geldiniz. Hospital'ın her zaman yolun karşısındaki binalar benim yerimdir abi. Hızlıca iniyoruz. Tamam, okula indi. Okul diyorum. Hastaneye indi biri. M4 olması mükemmel. 2x olması inanılmaz harika. Keskin nişancı bir de 6x veriyormuş. Tamam, olay bitti o zaman işte. İleri şunu alalım. Şöyle yapalım. Tamamdır. S12K'yı bırakacağım. Bu arada S12K'daki deseni arkadaşlar ben kendim yaptım. Kanalda videosu var zaten. Bayağı bu desen kısmı geldiği zamanda. Bazı arkadaşlar yazmış. Abi deseni nereden aldın diye. Bir yerden almadım yani. Biraz mermi ver bari be. Şöyle yapalım. Bir dakika. Mermi çok az. Yani tamam şey mermisi veriyorsun da M4 mermisi versen daha makbule geçecek. Hah, 30 tane al dedi. Hayrını gör. Şuraya da bakalım, ondan sonra zaten hastane yapacağız. Aa, mükemmel bir alan benim için. Niye? Hastaneden çıkan sol tarafa gelecek. Hastaneyi lootlayanları da ben böyle güzelce bir lootlayacağım. Hadi bakalım. AVM mi? Yomeji Kulik. O ne biçim isim lan? Adamda AVM var lan.
Alt tarafta şeyde değil. Bunlar tepe yapacak. Başka çareleri yok. Şu olabilirler mi? Yok. Tamam. Oo. Wow. Bu iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum ama. Öyle gidelim. Hastane çık hadi ya. Seni bekliyorum bak. Yok mu hastanede kimse ya? Olamaz ya. Lan o kadar bekledim sizi. Harbi yok ya. Arka geliyor. Oldu. Gazın arkasında kalacak mı? Böyle yine ucu ucuna mermilerle gördüm. Zıplıyor ama. Abi nereden vuruyorsun sen ya? Ben çözemedim. Biri bir yerden vuruyor ama. Önümde. Bu adamda AVM vardı. Arkadaşı geliyor. Diyorum ya bunda AVM vardı. Abi uzaktan kesmekten başka çarem yok. Tepeye çıkalım. Mermim yok ya. 20 mermi. Boşa atacak mermi kalmadı.
Geceye de basacağım. Abi adamın biri burada ama ya. Süper. Bu bana sıkan nerede? Gördüm. Son bir. Abi o da tek. O da tek diyorum ya. Uf. Zaten tek. <laughs> Öyle bir şey yok. Zaten kaptırıp gelmesin. Ondan şey yapıyorum biraz. Aşağıda mı acaba? Aa, gördüm. Ha, bot. Evet, güzel maçtı. <laughs> Yokluktan zenginliğe giden yolda. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.